Evet arkadaşlar, bugün Demet Hanım için iki kutu siparişimiz var. Buradan 10, buradan da 2 top olacak. Hemen çekelim. Şöyle karıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 ve 2. Saç maskesiyle başlıyorum. Şöyle kolajenli bir saç maskesi getirdim. Çorap çıkıyor. Şu güzel çoraplarımdan ekliyorum. Vücut losyonu. Şöyle Frudia markasının bir vücut losyonunu ekliyorum. Kozmetik açalım. Flormar'ın rujlarından çıkıyor. Şöyle 13 numaradan ekliyorum bir tane. Çok güzel bir rengi var bunun da. Buraya ekliyorum. Makyaj çantası çıkıyor. Şöyle şu çiçekli çantamdan ekliyorum. Kar küresi. Şöyle açalım. Çok tatlı bir kar kürem. Küçük prens. Buraya ekliyorum. Bilezik çıkıyor. Şöyle bir bilekliğimi getirdim, charmlı. Cep kolonyası. Bir tane gardenya ekliyorum. Bestoka çıkıyor. Şöyle bestokayı da ekledim. Çok tatlı bir lale. Kozmetiğimizi açalım. Far paleti çıkıyor. Şöyle bir far paletimi getirdim. Çok güzel renkleri var. Buraya ekliyoruz. Şöyle. Bez çanta çıkıyor. Şöyle çok tatlı bir ayıcıkları getirdim. Onu ekliyorum. Ve son topum. Anahtarlık çıkıyor. Şöyle bir anahtarlık getiriyorum aynalı. Çok güzel görünüyor. Çantaya da takabilirsiniz isterseniz. Şimdi hediyelerimizi koyalım. Şöyle bir oje koyuyorum. Buraya ekledim. Çok güzel bir yüzüğümü ekliyorum. Onu da koyuyorum. Ve herkese eklediğim bilekliklerden ekliyorum. Şöyle şekerlerimi de ekledim. İyi günlerde kullanılsın. Siparişleriniz için çok teşekkür ediyorum. Siz de sipariş vermek isterseniz profilden verebilirsiniz, linklerden. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.